Merhaba, ben benim yanımdayım podcast'ına hoş geldiniz. Ben Gözde. Bugün size hayatımızdaki kalıplardan bahsedeceğim biraz. Hepimiz hayatımızda bazı kalıp yargılarına sahip olabiliyoruz. Bunlar ya bizim kendi deneyimlerimizle yaşadığımız kalıp yargıları ya da çevremizden, ailemizden öğrendiğimiz kalıplar. Ve maalesef ki bunların çoğu olumsuz yargılardan oluşan kalıplar. Ve bunlara o kadar sıkı sıkıya bağlıyız ki olaylar karşısında farklı bir sonuç yaşayabilme ihtimali aklımızın ucundan bile geçmiyor. Biri bizi aldattığı zaman o halde insanlar aldatır diye bir kalıp oluşturuyoruz hemen kendimize. Ya da bize birisi yalan söylediği zaman hemen kodluyoruz onu beynimizin bir köşesinde. Ve karşımıza yeni bir insan çıktığı zaman da bekliyoruz o anın gelmesini. Bizi ne zaman kandıracak? Ne zaman aldatacak? Mutlu son yaşama ihtimali aklımızın ucundan bile geçmiyor maalesef ki. Halbuki bu kalıpları yıkmak elbette ki çok mümkün. Yetiştirilme tarzımızdan, ailemizden ya da çevremizden de aldığımız bazı kalıp yargılarımız var. Toplumumuzda erkeklerle ilgili mesela erkeklerin ağlamayacağına dair, erkeklerin duygusal olmadığına dair bir kalıba sahibiz. Ya da kadınların daha duygusal olduğuna ya da ev işlerini kadınların yapması gereken bir görev olduğuna dair kalıplara da sahibiz aynı zamanda. Ben de size bugün kendime ait bir kalıbımdan bahsedeceğim. Benim yeni başladığım şeylerden sıkılıp bırakacağıma dair bir inancım vardı. Bir şey mi başlıyorum? Elbet bırakacağım onu. Sıkılacağım. Peki nereden geliyordu bu kalıp? Bu kalıbı bir meditasyon dersinde fark ettim. Meditasyon dersinde hayatımızdaki kalıplardan bahsediyorduk. Ee, kalıbımın aynı kaldığını ama davranışımın değiştiğinden bahsettim bu derste. Yeni bir şeye başlamaya karar verdiğim zaman içimde bir korku oluşmaya başlıyordu. O başlayacağım şeyi yapmadan bırakacağımdan ya da ondan sıkılıp bırakacağımdan bir korku oluşmaya başladı içimde. Bu yüzden yeni başlayacağım şeylere hemen aksiyon alıyordum. Bir an önce yapayım ki bu karar verdiğim şeyden vazgeçmeden hayata geçirmiş olayım onu. Ama artık bu davranışlarımın değiştiğini görüyorum yaptığım şeylerde. Fakat hala aynı kalıba sahibim, davranışlarım değişmiş olsa bile.
Bunun üzerine meditasyon hocam, madem ki davranışların değişti, o halde nasıl oluyor da hala aynı kalıba sahipsin diye sordu bana. Ben de bunun cevabını bilmediğimi söyledim ona. Çünkü dört aydır yoga ve meditasyon yapıyorum. Aynı zamanda podcast kaydetmeye başladım. Ve bunları yapmaktan sıkılmadım, vazgeçmedim. Ve meditasyonu bu konuşmanın ardından bu kalıplara dair yaptık. Ve kalıplarımızın nereden geldiğini araştırdık. Eğer içimizdeyse bu kalıplar, vücudumuzun neresinden bize sesleniyor? Ya da bizim vücudumuza ait değil de dışarıdan gelen sesler mi bu kalıplar? Ben meditasyondayken fark ettim ki bunlar benim kalıplarım değil. Başkalarından duyduğum sözler. Ve şunu anladım. Çoğu insana göre kolay yeniliklere fırsat verebilen biriyim. Bazen insanlar korktuğu için aynı yerde kalmayı tercih edebiliyorlar. Ben bir şeyi deneyip bıraktığımda ya da yeni şeyler aradığımda yapabilmek için şunları duymaya başladım dışarıdan. Gözde sıkılır bırakır, başaramaz, yapamaz. Yine yeni şeyler arıyor ama onu da bırakıp bambaşka şeyler yapmaya başlayacak. Halbuki benim için öyle değil aslında olaylar. Ben denemeyi seviyorum. Bana göre değilse de bırakıyorum o şeyi yapmayı. Bu bir özgürlük. Sevmediğim şeyleri başladım diye sonsuza dek yapmak zorunda değilim ki. Yeni şeylere her zaman yelken açabilirim. Yeniliklerden korkmuyorum. Ama bazı insanlar eğer bir şeye başladıysa ve onu yapmak istemiyorsa, ondan mutsuzsa bile belki korktuğu için, belki dışarıdaki insanların söylediklerinden çekindiği için o konfor alanından çıkmayı reddediyorlar bazen. İstediğini yapmakta özgürsün. Sevmediysen, istemiyorsan yapmak, kim ne derse desin, aldırış etme. İstediğin bambaşka bir şeye yelken aç. Bunda özgürsün. Ve ben de kendimle ilgili fark ettim ki, evet benim davranışlarım değişti. Ya da aslında ben hep aynıydım. Ben her zaman yeni şeyler deniyordum. Her zaman yeni şeyler denemekten korkmuyordum. Ve onun bana göre olmadığını gördüğüm zaman da ondan vazgeçiyordum. Ya da eğer bana göreyse gerçekten onu yapmaya devam ediyordum. Ve belki o kadar çok duymuştum ki bu sözleri, o kadar inanmıştım ki onlara. Yeni bir şeye başladığım zaman korkuyordum. Bırakırım, vazgeçerim, sıkılırım, yapamam diye. Ama aslında geriye dönüp baktığımda görüyorum ki ben bunu değerlendirmesini içimde yapabiliyormuşum zaten.
Dışarıdaki seslere kulak asmadan sevip sevmediğimi görebiliyormuşum zaten. Bunlar benim kararımmış. Böylelikle de bu inancımdan, bu kalıbımdan kurtulmuş oldum ben de. Peki sizin kalıplarınız neler? Hadi gelin bugün bunları yıkalım. Karşı koyalım o kalıplara. Kendinizle bir randevu ayarlayın. Oturun. Baş başa. Siz ve siz. Düşünün bakalım ne kalıplarınız var bu hayatta. Hangi olaydan? Belki de insandan geliyor bunlar. Bu kalıpları değiştirmeye hazır mısınız? Hazır değilseniz bile önemli değil ki. Adım atıyorsunuz. En önemlisi bu. Adım atın. Korkmayın adım atmaktan. Her şey kendi zamanında, olması gerektiğinde olacak zaten. Merak etmeyin. Ve tüm bunları yaparken unutmayın ki her koşulda ve her şartta siz sizin yanınızdasınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.